Efendim bugün cumartesi günlerden kendimizi doğaya attık. Bir ayağımız Erzurum'da, bir ayağımız Maden'de bugün için ve şimdi kendimizi arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir yere attık. Şimdi burada ne var? Burada envai türlü mantar var. Şunların güzelliğine bakın hele. Yani resmen mantar ekilmiş gibi. Arkadaşım göstersin böyle, biz teker teker topluyor bunları. Yerini söylemeyeceğim.
Yok.
Hiç kimseye yerini söylemek yok. Buralar bize yeter bu sene. Bak, iki poşet doldurduk şimdiden. Ha, çaşır mantarı değil bak, onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu Bu yağmur mantarı ama güzel bir böyle yağda atacaksınız, yağda kızartacaksınız.
yağmur mantarı.
Ondan sonra tadına bakacaksınız.
Yüce dağ başında palu ağacı, yüce dağ başında palu ağacı, yüce dağ başında palu ağacı, yüce dağ başında palu ağacı. Dökülmüş yaprağı kalmış siyeci, dökülmüş yaprağı kalmış siyeci, dökülmüş yaprağı kalmış siyeci, dökülmüş yaprağı kalmış siyeci. Eğer senin gönlün bende yok ise, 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 sen bana kardeş de ben sana bacı, sen bana kardeş de ben sana bacı, sen bana kardeş de ben sana bacı, sen bana kardeş de ben sana bacı.